Bülent Bey merhaba.
Merhaba.
2 yıl önce evimi kiracıya verdim ama enflasyon sebebiyle şu an bana ödediği kira emsallere göre çok düşük kaldı. Kira artırma teklifimi de kabul etmiyor. Bu durumda nasıl bir yol izleyebilirim?
Öncelikle bu soruya cevap verebilmem için kiracıyı evi kiralarken tahliye taahhütnamesi aldınız mı almadınız mı onu sormam lazım.
Tahliye taahhüdü almadım.
Tahliye taahhütnamesi alınmadığı zaman bu tür durumlarda kiracıyı evden çıkarmak çok zor. Ancak siz oturacaksanız, siz, eşiniz, çocuğunuz, anneniz, babanız, bakmakla yükümlü olduğunuz yakın akrabalarınız orada oturacaksa ancak çıkarabilir. Ama anladığım kadarıyla amaç burada kirayı arttırmak, orada oturmamaksa maalesef tahliye taahhütnamesi olmadığı zaman kiracıyı oradan çıkaramıyoruz. Kiralarını düzgün bir şekilde ödüyor mu kiracı?
Evet, kiralarını düzgün bir şekilde ödüyor ama tabii enflasyon sebebiyle çok düşük kaldı.
Evet, hani benim bu konuda önerim mutlaka bundan sonra evinizi kiraya verirken bir hukukçuya danışın. Tahliye taahhütnamesi de almadan evinizi kesinlikle kiraya vermeyin.
Peki bu süreçte kirayı diğer emsallere göre belirlemekle ilgili birkaç şey okudum internette. Mahkeme tarafından belirleniyor. O nasıl oluyor?
5 yıllık süre dolduğu zaman 5 yılın bitimine bir miktar süre kala kiracıya yazılı bir şekilde ihtarname çekerek 5 yılın sonunda kirayı uyarlama, yani rayiç bedellerine göre denkleştirme davası açılıyor ama bunun için tabii 5 yıl beklemeniz gerekiyor.